Merhaba kıymetli arkadaşlarım, değerli tüketiciler. Bugün bir müşterimiz arabasına çamaşır makinesini yüklemiş. Müşterimizin eşinin şikayeti, çamaşır makinem yumuşatıcı almıyor. Arkadaşlar, bu makinayı servis aramadan önce veya eşine makinayı yükletmeden önce Allah rızası için bir temizle ya. Kameraman arkadaşımız yaklaşırsa size göstereceğim. Bu çamaşır makinesi yumuşatıcı alır mı arkadaşlar? Adam buraya mandal yapmış, bak basıyoruz. Bu üniteyi alıyoruz. Burada kaset gibi bir olay var arkadaşlar. Bunu kaldırmamız lazım. Bakın leş. Şurada bir adet delik bulunmaktadır arkadaşlar. Bu deliğin açık olması lazım. Yumuşatıcı taşma yoluyla gidiyor. Bunu temiz tutarsak cihazımız yumuşatıcı da alır. Cihazımız her şeyi yapar. Kameraman arkadaşım burayı çekerse bakın buraların da temiz olması lazım. Bunu da temizlemek için arkadaşlar bir adet eski bir diş fırçası ya. Eski bir diş fırçasıyla pahalı olmayan bir ürün. Cif. Cifimizi fırçaya döküyoruz. Parmak girmeyen yerleri fırçalıyoruz arkadaşlar. Olay bu bakın. Arkadaşlar şuradaki hazneyi, boru gibi olan kısmı diş fırçamızı sokuyoruz. Temizliyoruz arkadaşlar. İkinci bir usul, diş fırçamızla şu kısmı alıyoruz arkadaşlar. Donmuş burada, resmen yumuşatıcı donmuş. Bakın bu makine yumuşatıcı almaz. Hanımefendinin eşi makinayı araca yüklemiş. Yüklerken makinayı ters çevirmiş. Anakarta su gitmiş. Anakarta su giden makina, elektronik bir cihaza su giderse ne olur? Çalışmaz. Allah'tan fişe takmadık cihazı. Fişe takmadan baktık. İçerisinde su filan var. Tüketicimize an be an gösterdik. Abim bak burası sulanmış. Ben bu cihazı fişe takamam. Tak dedi, taktık. Anakart gitti. Şu ürünle bu cihaz yumuşatıcı almaz arkadaşlar. Temizlik imanın yarısıdır. Temizlik imandan gelir. Hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.